Normandiya çıkartması. Ben öyle keko gibi durursan kıyıda. Ha, şimdi bütün ordusu wipe yiyecek. Ha. Ben böyle bir şey olacağını biliyordum bu arada. Ya Furkan çok hata yaptın ya. Memlük şu an hata yapıyor bak. O doksan altı K geri çekmesi lazım. doksan altı K geri çekmezse bu Sok otuz iki K'ydı. Bak nereye götürüyor?
Aynen. Sol taraftan getir. Ben buraya girdim ya. Sen de şuraya bir stack sok.
Lan oğlum bu ne? Ordular hareket etmiyor.
Bir stack sok şuraya sen. Yok sokma sokma sokma. Bitti mi araba? Bitti. Sokma. Sen oradan gel sadece.
İkinci bir toplu topçu birliği oluştur. Arkadaki reinforce birliklerini koru.
Oluşturdum oluşturdum.
Sen sol taraftan ordu sokmaya devam et. Sol taraftan sok ki saplayımız kesemez.
Sonra yine kötü oynadım.
Ben ne yapayım ki amına koyayım?
Wipe miydin sen orasında?
Lan wipe falan yemedim. Ne wipe ya?
Bez bile ordu götürüyor oraya adam.
Rezervine bakıyorum. Bir stack daha sok yavaş yavaş. Sok.
Eksi ikiymiş, eksi ikiymiş lan.
Eksi de vurabiliriz. Or arkadaki ordularını yakın tut oğlum bu arabaya. Bak bir stack daha sokman gerekiyor. O yakında ordun yok. Bütün ordun şey şu yan taraftaki Fransız toprağına götürsene.
Uf, çok ordu soktular karşına.
Bizimkiler gemileri yakalandı.
Rezervini kontrol et. Sen rezervini kontrol et. Ben şurada İngiltere boş ordu falan yapıyorum. Ne oluyor? Of, savaş
İtalya reinforce yapıyor abi.
Hadi bir şey demiyorum, tutarsa güzel.
Sok kanka. Hah tamam.
Tutmadı be.
Vay kazandınız tamam. Üstü kazandınız aynen. Üstü de kazandınız.
Direkt üste sok orduyu.
Mı?
elli sekiz falan oldu oraya.
Ya hadi bit artık.
Force marşı aç direkt orduyu. Force marşı aç direkt öyle koş. Hah koş koş koş.
Tamam tamam kazandınız. Diyeceğim evet.
Tam şu an bir girse var ya panda.
Ben force march açtım, geliyorum canım. İyi komutanı sokamadım. Allah belamı versin benim.
elli dokuz şu an. elli altı. Sok abi orada. kırk altı.
Geliyor. Bekle şurada. Şurada ben.
Anjo'yu da vuracak aynı zamanda büyük ihtimalle. altmış iki.
Anjo'yu vuramaz. Oraya topçu birliği soktu.
altı. Anjo'yu da vuracak. Anjo'ya da gel.
Tamam.
kırk yedi. Sokun abi. elli beş. altmış.
Bekle, sokmadan sokacağım. Sokma.
Tamam. O girdi yirmi sekiz K, yetmiş K'yı sokmuyorum. kırk dördü de sokmuyorum. yirmi yedi K.
yetmiş beş şu an. yetmiş sekiz. Anjo'ya düştü. doksan iki. Sok dediğimde sokun. yetmiş altı sokun abi istek.
Ben sokuyorum. Ben sokuyorum, dur.
Tamam.
Ben de sokuyorum.
Tamam tamam.
Sok sok.
Sokuyorum.
Sok sok kırk yedi. otuz yedi. yirmi sekiz. kırk altı. Ben de sokuyorum bir şu isteğimi.
Sokma Prusya.
yirmi sekiz K'yı sokayım mı?
yüz kırk dört var. Sokma sokma. yüz kırk dört var.
Tamam. Sok deyince ben sokacağım.
yirmi sekizi sok, sok Prusya. Pardon, Osmanlı yirmi sekizi sok.
Tamam tamam. Anladım anladım, geliyorum.
Arkadan tutmaya çalışacak.
Sanmıyorum. Aa, yirmi topçusu varmış, evet. Ben topçularımı saklıyorum arkadaşlar.
Anjiyo'dan girseydin keşke.
Diğer topçu siteye benim. Reinforce geçmesin diye.
altmış. elli. kırk sekiz. Ben de soktum.
En son elli iki K'yı sokacağım. Ben de o topçu siteye çünkü.
kırk sekiz sokun abi. kırk sokun.
Sokuyorum.
kırk sok hali. Son orduyu sok. elli altı, elli beş.
Biri öldü lan. Sonunda.
Abi bu kadar sayıyla da alamaz mıyız ya? yedi attık. dokuz atıyor. sekiz. Çok güzel attık. Rezerv bitti. Onun da bitti mi? Onun da bitecek. Az kaldı.
Topçularımız haras diyor.
Bitti, onun da bitti şu an ama.
Alamadık gibi. Alamadık.
Alamadım.
Alamadık.
Alamadım.
Abi nasıl o kadar sayı farkıyla alamıyoruz ya?
iki yüz kırk iki yüz on bir.
Arkadan ordu tutabiliriz. Ama şuraya birinin reinforcelaması lazım.
Abi rival aldı Polonya ya.
Yetişiyorum ben. Geldim abi oraya. Arkada yirmi topçusu var yine. Aynen.
Tamam. E, Anjou'yu kazanacağız. Arka, arkadan gelen orduları kesebiliriz.
Hmm.
Yetişebilecek miyiz oraya?
Ben yetişiyorum bir tek daha.
En yukarıda bir ordum kaldı bak.
Gördüm onu da geliyorum. Koysana abi.
Anjou'ya sok, Anjou'ya sok, Anjou'ya sok.
Tamam, sokuyorum. Sokuyorum anca bir tane.
Bir tane de aşağı getir.
Getirdim bir tane de aşağı elli yedi kare. Geldik oraya.
Yetişmedi. Sokma sokma, yetişmedi. Bak ya.
Tamam.
Anjou'yu kazandık kazandık yoksa.
Ya
Tamam tamam.
Tamam.
kazandık, çok güzel. Geride hepsi.
Tamam. Al,
Aldık mı yolu?
alamayabiliriz ama aşağıyı kazandık. Son orduyu orduyu sokma.
Dur Osman hızlı dönerse.
Osmanlı.
Ben.
Arkadan gelen orduyu da
Bak dur söyleyeceğiz. iki yüz altmış beş rezerv var. Sakın sokma.
Yok yok yok. Sana.
soktuk ya o kadar.
Diğerine sokmasaydın değil mi? Yanlış açtım.
Dur dur. Şimdi hiç sokma, ben söyleyeceğim sana. Sen getir orduları yakına sadece.
Başka ordun yok ki, bir tane var.
Şu yukarıdakiler de reinforce alır, yetişir.
Bir dakika.
Aynen uzağa çekemiyoruz.
Tamam. Çekmeye çalışacağım. Ondan sonra şöyle.
Çünkü rezerv çok daha yetişir yani. Tamam aldık. Direkt
Uf, Hindistan Normandiya çıkartması yapmış Legolas'a. <laughs> Şey Hindistan diyorum ya. Memlük. Geliyor gelmekte olan. Oğlum Memlük, ben dedim Memlük'le uğraşma diye.
Kim uğraştı ya?
Ya gitti Legolas bana savaş açtı. Dedim Legolas bak yanlış yapıyorsun. Ya Memlük kim falan filan gibisinden muhabbet yapar ki tarzında bir şey söyledi. <laughs> Memlük.
Yani senin adın Attraction'a çıktı, ben sana söyleyeyim. Yani hiç mi bir insan savaşamaz ya? <laughs>
Alırız gibi duruyor ama. Kuralları ya. Alırız alırız ya.
Bir moral verelim ya.
Alırız alırız.
Adamı şimdi
Panda bir şey olursa yazarsın özelden.
Abi Fransa'daki şey niye kalktı? Oğlum kaldık lan. Alo.
Niye kalktı Fransa'da?
Girdi burada.
Okey yetiştik de dostum.
Abi bizim adamlar nereye gitti?
Gelsene bir şey söyleyeceğim dedi. Büyük ihtimalle sana yapıyorlar.
Ben güzel bina basmışım değil mi? Panda bir baksana.
Gitti panda. Kaçak.
Heh.
Abi siktiler beni ya.
<laughs> Küçücük kalmış.
Kaçak sen benimle girmedin savaşa.
Ha. Kırım alacağım.
Niye girmedin? Ben sana subsidy ısmarlardım artı doksan.
Ya bırak diyordun dört K borcum var ne bileyim ne.
Ödeyim hemen alacağım dedim. Can açmadı ki. Artı doksan altı geliyor şu an. Bağlardım sana doksan altı subsidies.
Av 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 av.
Vurur geçerdik.
Neyse ben gelirim.
Emre.
Hı.
Individual sana sikiş yaptılar.
Ben dedim savaştan önce dedim zaten bana dalacaklar dedi savaştayken. Halis dedi yok dalmaz yok dalmaz anlaştım anlaştım.
Kötü olmuş.
on kere dedim on kere Halis'e. Sonu böyle olacak. <laughs> Dedim biz onu kazanacağız ben kaybedeceğim.
<laughs> Sikinde mi sence adamlar? Değil. Ondan almıyor sana alıyor.
Yapacak bir şey yok.
Yazık la.
Şu binalar bitsin backup vereceğim.
İspanya'nın güzel var.
Akçan taktik nasıl? Amına koyayım buraya da kaybedeceğiz ya. Savaşta kaybedeceğiz. <laughs>
Oğlum beş yüz k ordu getiriyorsunuz ama adam iki yüz k'ya dövüyor sizi.
Kalite yok ki işte Osmanlı'da. Bir de küçük Osmanlı şu an.
Seninki de küçük.
Osmanlı çok küçük oğlum, İspanya ile aynı dev. Ve iki kat dev olması lazım şu an.
Tamam. Sen de çok küçüksün. Tamam.
Anlaşma iptal savaşı.
Öyle mi?
Emre burada mısın?
Panda İspanya hakkındaki düşüncen ne?
Yani kırık alsanıza ama kaybediyor.
Emre burada değil.
Abi açık.
Çeksene Emre'yi.
Emre, oda, savaştayken odalara ayrılma abi.
Abi şey.
Emre.
Ha.
Emre hacı paralı basabilir.
Söyledi, sok deyince sokacağım Halis.
Tam Prusya sokuyoruz.
Sen Polis de şey gibi Doberman şey.
Dobarman.
Sa- saldır oğlum.
Dobarman. Doberman değil bak. Dobarman.
Sus.
Geliyor.
Halis emir ver, ben gelirim.
İspanya nasıl kaybediyor bu kadar ağır?
Adam üç kişiyle savaşıyor.
Ha evet, şey de varmış, İngiltere'de varmış.
Sokma.
Tamam bekliyorum.
Şimdi sok.
Sok şimdi.
Akçan, bu hikayede yanan ben oldum.
Bir şey yapmadım.
Aynen. Şey, bir de haftaya salıdan itibaren benim tatile çıkma gibi bir olayım olabilir. Haberin olsun yani. Ondan sonra gelemeyebilirim.
Sokuyum ben.
Sok sok sok.
Reinforce etme Sokuyorum.
Tamam konuşuruz.
Diğerine sokayım mı? Sokacak.
Arkadakini de sokarsın.
Tamam bekliyorum onu.
yirmi altı K'nı görmüyor musun?
Onu getiriyorum. Ah. Tamam.
Buna yirmi moral eventi gelmiş, o yüzden savaşıyor.
Hmm.
Aynen.
O zaman iki tane claim'iniz yok mu sizin ya?
Yaksan orayı. Yak, yakabiliyor musun?
Yaktım.
İspanya sen şimdi bir para çekten manyak para gelir.
İki tane claim'iniz var ya.
Bekletti, bekletti amına koyayım.
Oğlum şeye baksana.
Kaç?
Event'i getirtti pezevenk.
dört bin gelir herhalde.
Yetişir yetişir yetişir.
Çevirmeye baksana.
Yetişemez.
Gördüm gördüm. dört bin.
Ben